Neyi anlatman lazım Hediye? Abime bir şey anlatmam lazım diyordun.
Aman Yaşar. Ay sen niye öyle yeni mi çıktı bu adet sessiz sessiz bir geliyorsun? İnsan bir destur der canım. Konuşuyoruz burada, o misal diye dedi. Hem bana bak, sen Naci Beylere uğradın mı? Bahçelerine kedimi dadanmış, çiçeklerimi solmuş adam bir şeyler diyordu. Git bir bak.
Ama Hediye sanki bir şey diyecekti.
Allah Allah, aması maması yok Yaşar. Ya iki kadın dedikodu yapıyorduk, yakalandık. Utandırma canım insanı. Hadi benim aslan kocam, hadi benim kaplan kocam. Ha çıkarken bak, şu çöpü de çıkarırsın.
Milletin arkasından dedikodu yapıp günaha girmeyin.
Ay sen çok biliyorsun Yaşar Bey.
İnsanın senin diline düşürmesin Rabbim.
<laughs> Hadi yürü hadi. Çok şükür.
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun böyle? Gözüne baka baka yalan söyledim. Yok abla. Bu böyle olmayacak. Benim her şeyi anlatmam lazım. Bu sırla daha fazla yaşayamayacağım.
Dur Hediye, Hediye dur. Hayır olmaz. Yahu bunca zaman tutmuşsun içinde bu sırrı zaten.
Ama daha fazla tutamıyorum işte, anlamıyor musun abla? Ya yüreğime böyle taş gibi oturdu sanki. Her gece kabus görüyorum. Kızımı, abimi kandırdığımı düşündükçe.
Yahu kahredip durma kendini. Hayır bunca yıl sonra zaten bütün bunları ortaya dökmen ne işe yarayacak?
Ben dökmesem Cengiz dökecek ama ortaya her şeyi.
Bana bak, sen o Cengiz'i hiç düşünme. Yahu sen yıllardır bunun borcunu harcını kapatmıyor musun? Kaz gelecek yerden tavuk esirger mi hiç o? Ayrıca da hele bir çıksın gelsin. Hele bir ağzını açıp da bir şey desin. Oklavanın gücünü gösteririm ona.
Ay, abla.
<laughs> Ay şöyle kızım be. Azıcık gül be. Ay bana bak. Kimse yoksa ben varım senin yanında. Hadi bir silkelen, bir at üstünden şunları. Ha?
Allah'ım. Ya nasıl söyleyeceğim? Annemin yüzüne nasıl bakacağım?
Oo, üniversitemizde gelmiş. Ailemizin medarı iftiharı. Keşke Eylül'de seninle birlikte kazansaydı üniversiteyi. Çalışmak zorunda kalmasaydı. Ne güzel beraber gidip gelirdiniz.
Canım kızım. Ee, Aslım alışabildin mi bakalım okula ha? Nurhan abla söyledi, çok güzel bir yermiş. Öyle.
Bizim siteden de bir sürü genç var orada. Bak bugün yarın hepsiyle tanışırsın.
Tanıştın mı birileriyle? Arkadaşın var mı? Tanıştım.
Ay kimle tanıştın? Bizim buradan mı dışarıdan mı? Ay Hediye, o okula bir sürü ecnebi de gidiyormuş ha. Belki onlarla da arkadaş olursun.
Yahu iki kadın aldınız aranıza kızcağızı, iki dakika nefes aldırmadınız.
Aman be Yaşar, e ne yapalım merak ediyoruz. Biz kendimiz gidemedik okullara. Bunları anlatınca böyle gitmiş kadar oluyoruz değil mi Hediye?
Öyle vallahi. Ben bir üstümü değiştireyim. Ben de yardım edeyim.
Kundağa sar bari Hediye.
Aman be Yaşar. Ne yapsın ana yüreği işte. Ayıramıyor kuzusunu gözünün önünde.
Buranın kışı İzmir'inkine benzemez. Üstüne kalın bir şeyler alman gerekir. Hem her gün okula gidiyorsun, geliyorsun. Aynı şeylerle gitme. Eylül'le birlikte çıkın, üstüne başına ne istiyorsan al. Gerek yok anne. Şş, öyle söyleme. Olsun. Hem merak etme. Babanın bundan haberi yok. Ben öyle konu komşuya yaptığım ufak tefek el işlerinden biriktirmiştim. Kızım, üzülme sen. Anneler bugünler içindir. Ben seni buralarda hiç parasız pulsuz bırakmam, merak etme. Ele güne boynunu eğdirmem senin. Sen yeter ki oku. Ah, hadi bakayım. Üstünü değiştir. Ben de sofrayı hazırlayayım. Gel yemeğini ye, sonra bir güzel dinlenirsin.